Arkadaşlar hoş geldiniz. iki bin yirmi T Y T'de Ne Çıkar serimizin ikinci kısmındayız. Şimdi yapacağımız on soruyla ilk yirmi soruyu tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, on birinci soruyla devam ediyoruz. on birinci sorumuz, ilk on soruyu bir önceki videomuzda çözmüştük. on birinci sorumuzdayız. Aralarında asal olmayan iki pozitif tam sayının her ikisini de bölen en küçük asal sayı k ise bu iki sayıya aralarında k asal sayı denir. Örneğin dört ve altı sayıları aralarında iki asal sayılardır. Yani dört ile altının en küçük bölen iki sayısı asal bir sayıdır. En küçüğü de asal bölenlerinden ikidir, ortak bölen. Şimdi buna göre on beş sayısı ile aralarında beş asalı sayı olan iki basamaklı kaç farklı doğal sayı vardır? Yani burada ne demek istiyor bize? En küçük asal bölen, asal bölen ama ortak olan. Ortak. beş olsun. Şimdi burada aslında on beş sayısının başka bir asal böleni daha vardır. Nedir o? üç. Demek ki bununla ortak böleni beş olan sayıları bulacağım. Yani beş ile bölünebilen sayıları bulacağım. Bulunacak. Ve bunlardan hiçbirisi üçe bölünmemeli. Çünkü üçe bölünürse eğer ne olmuş olur? En küçük asal ortak böleniniz üç olmuş olur. Şimdi o zaman beş ile bölünebilen sayıları düşünelim. iki basamaklı sorduğu için on ile başlıyorum. on beş nokta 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 doksan beşe kadar. İsterseniz tek tek sayabilirsiniz. İsterseniz terim sayısından bulabilirsiniz. doksan beş eksi on bölü beşer beşer gidiyoruz. Artı bir. Bu durumda on sekiz tane sayı olmuş oldu. Biz bunların arasında üçe bölünenler varsa onları çıkarmak istiyoruz. Çünkü üçe bölünenler olursa en küçük ortak asalım beş olmaz. Bu durumda hem üçe hem beşe bölünen sayıları çıkarmak mantıklıdır. Yani on beşin katı olanları on beş, otuz, nokta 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 doksana kadar. Yani doksan eksi on beş bölü on beş artı bir. Bu durumda yetmiş beş bölü on beş, beş artı birden altı gelmiş olur. on sekiz taneden altı tanesini çıkardığımda cevabımızı on iki bulmuş olduk. Bu soruda bir amaç vardır arkadaşlar. Bu soruda aslında biz ne yaptık? Bölme ve bölünebilmeyi de kullanmış olduk. Aynı zamanda bir sayı tanımı yapmış olduk. Aynı zamanda kaç tane sayı vardır soruları. Mutlaka zaten bir tanım olup buna uygun şekilde kaç tane sayı yazabiliriz diye bir soru karşımıza çıkacaktır. Bu bunun için yazılmış bir sorudur. Evet, on ikinci sorumuz. on ikinci sorumuz bir çarpanlara ayırma sorusu. Çarpanlara ayırma sorusu geçen yıl sorulmadı ama ondan önceki yıl sorulmuştu. Bu yıl yine bir çarpanlara ayırma sorusu karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Şimdi bir şekil birdeki kare dört parçaya ayrılıyor.
Bu dört parça birleştirerek şekil ikideki dikdörtgen elde ediliyor. Elde edilen yeni dikdörtgende parçalar arasında bir boşluk oluşuyor. Buna göre şekil ikideki boş alanı gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu mesafemiz x ise bu mesafemiz yine x olacaktır. Burası y olacaktır. Burası bizim için y birim. B'nin uzun kenarı x artı y. Burası x artı y. Burası bizim için y birim. Burası da y birim. Şimdi bakın bu dikdörtgenin aslında şuradaki boş alanını soruyor. Ben aslında A artı B artı C artı D'yi biliyorum. Nereden biliyorum? Buradan biliyorum. Yani yapmam gereken dikdörtgenin alanından karenin alanını çıkarmak. Önce cebirsel ifadelerle çözeceğim. Sonra değer vererek çözeceğim. Çünkü sorular değer vererek daha kolay olur aslında. Y çarpı iki y artı x ifadesinden x artı y çarpı x artı y'yi çıkarmamız gerekiyor. Bu işlemi yapacak olursam iki y kare artı xy eksi x kare artı iki x y artı y kare. İşlem hatası yapmamak için parantezli yazdım. iki y kare artı xy eksi x kare eksi iki x y eksi y kare. Düzenlememi yaptığımda y kare eksi xy eksi x kare gelmiş olacak. Yani cevabımız Ceyhan olmuş olacak. Şimdi sorumuzu şöyle düşünelim. Bu tarz sorularda ben şöyle tercih ederim. Burada değer vermeyi tercih ederim. Buna dört yazarım, buna bir yazarım, buna dört yazarım, buna bir yazarım mesela. Bunu yaptığımda sonuçta bazı şeyleri daha kolay görebilirsiniz. dört, şurası beş birim olacaktır. Şurası da bizim için kaç birim geliyor arkadaşlar? dört birim geliyor değil mi? Şu mesafe dört olduğu için. Peki bu dikdörtgenin alanını hesapladığımda dokuz çarpı dörtten otuz altı. Karenin alanını hesapladığınızda yirmi beş. Demek ki aradaki boşluk bizim için on bir gelmelidir. Peki şıkları denediğimde hangisi on bir değerini veriyor ona bakarım. X'e bir, Y'ye dört vermiştim. bir artı dört artı on altı vermedi. bir eksi dört eksi on altı negatif bir değer verdi. Eksi bir eksi dört artı on altı bakın istediğimiz sonucu verdi. Çok daha kolay bir çözüm olmuş oldu bizim için. Evet, on üçüncü sorumuz bir küme sorusu. Son zamanlarda sordukları soruların birçoğunda Venn şemasını kullandılar ve bu yüzden de bu sene de Venn şemasını kullanacaklarını düşünüyorum. O yüzden de Venn şeması ile ilgili bir soru sordum. Ama Venn şemasını kullanmayıp yine çok e, orijinal bir soru da sorabilirler ama kesinlikle bir küme sorusu olacak. Soru da aslında çok zor bir soru olmayacak. Dikkatli olmanız gerekiyor sadece. Asal çarpanlarının sayısı üç olan sayılar A kümesini. Asal çarpanlarının toplamı beş olan sayılar B kümesini, pozitif bölen sayısı sekiz olan sayılar da C kümesini gösteriyor. Bu durumda aşağıdakilerden hangisi boyalı bölgeyle gösterilen kümenin bir elemanıdır? Yani ne istiyorsun?
Pozitif bölen sayısı P B S'miz sekiz olsun istiyoruz. Ama asal çarpanların toplamı kesinlikle beş olmasın. Aynı zamanda asal çarpanların sayısı da üç olmasını istiyorum. Şıklardan gideceğim. Bakın bunu asal çarpanlarına ayrılıyorum. on beş, üç, beş. üç tane asalı var. İstemiyorum ben onu. Çünkü o A kümesinin elemanı. Gitti. yirmi dört sayısına bakıyorum. Asal çarpanlarına ayırıyorum. iki, on iki, iki, altı, iki, üç, üç. iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir. Bakıyorum bir kere asallarını topladığınızda beş geliyor. Almamam lazım. Tamam sekiz tane pozitif bölenim var ama B'nin kümesindesin. on beşe bakıyorum. üç ile beş. iki tane asalı var. üçe uygun değil. Aynı zamanda toplamları beş değil. Ama bunun da pozitif bölen sayısı sekiz değil. elli altı sayısına bakıyorum. O da evet, şimdi D şıkkına bakıyoruz. D şıkkına hemen iki, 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 yedi. Baktığımızda iki üzeri üç çarpı yedi üzeri bir gelmiş oldu. Asalları topladığımda evet beş değil. Çok güzel. üç tane asalım yok. Çok güzel. Pozitif bölen sayım kaç olacaktı? sekizdi. üç artı birden dört, dört çarpı ikiden sekiz tane pozitif bölen sayımız var. Evet, bu bizim istediğimiz kümenin bir elemanı olacaktır. on dördüncü sorumuza geldik. Geçen yıl iki tane fonksiyon sorusu sordular ama bu yıl fonksiyondan birden fazla soru sormayacaklardır arkadaşlar T Y T'de. Ve soracakları soru da büyük ihtimalle grafiklerle alakalı olacaktır. Farklı bir grafik sorusu yazdım. Daha önceki çıkmış sorulardan biraz daha farklı ama yine çok hoş bir soru. Şimdi dik koordinat düzleminde reel sayılarda tanımlı f ve f artı g fonksiyonlarının grafikleri aşağıda verilmiştir. Şimdi bakın beşte ve birde kesiştiklerini göstermişiz burada. F üç G üçten daha büyüktür diyor. üç noktasına baktığımızda şurada bir yerdedir. Burada bir yerdeyken f artı g fonksiyonunda üç yazdığınızda f üç artı g üç değeriniz neyden daha küçüktür arkadaşlar? G üçten daha küçüktür. Bu durumda f üç değeriniz sizin sıfırdan küçük bir değer almış oldu. Peki f üç değeriniz sıfırdan küçük. Siz G üçün de burada kesinlikle sıfırdan büyük bir değer aldığını biliyorsunuz. Nasıl sıfırdan küçük olan bir ifade G üçten büyük olacak ki? Bu olamaz. İkincisine bakıyorum F altı G altı. O zaman altı değerini yazalım şimdi. F altı artı G altı. Bu ifadede ne olacaktır arkadaşlar? G altıdan daha büyük gelecektir. Ve şunlar gitti. F altımız sıfırdan büyük. F altımız sıfırdan büyük. Aa, F artı G de bunun üstünde. O zaman G'den büyük. Hayır değildir. Bilemezsiniz. Evet, G altı da sıfırdan büyüktür. Ama hangisi daha büyük bilemezsin. Belki eşitler. Belki bunun değeri iki veriyorken bunun değeri bir veriyor. Bunun değeri iki veriyorken bu dört veriyor. Kesinlikle net bir şey söyleyemeyiz. F bir ve G biri karşılaştıralım. Bir değerini yazdığımızda bir de şurada bir yerde yine şuna benziyor.
F bir artı G bir ifadesi G birden küçüktür. Bu durumda F bir ifadesi sizin için sıfırdan küçüktür. Yani negatiftir. G bir ise kesinlikle pozitif bir sonuç veriyor. Her türlü F birden daha büyüktür. Cevabımız yalnız üç olmuş oldu. on beşinci sorumuza geldik. on beşinci sorumuz bir istatistik sorusu. İstatistik sorusunda tanımı veriyor ama çok da kolay bir soru sormuyor. Zor da bir soru sormuyor. Birazcık ufak bir şekilde düzenleme yapmamız gerekiyor. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında veri sayısı tek ise ortadaki sayıya, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı, ortanca terimi denir. Bir kere bakın, küçükten büyüğe doğru sıralanmasını istiyorsan sen bir kere bunu sıfırdan şöyle küçükten büyüğe doğru sıralaman lazım. Sıraladık. Peki ne yapıyormuş? Sayılardan oluşan bu veri grubuna iki tane farklı sayı, bakın sayıların farklı olduğuna dikkat edin. Eklendiğinde aritmetik ortalaması değişmiyor. Peki bunun aritmetik ortalaması nedir? Hepsini toplayalım. altmış, altmış yedi, yetmiş iki, yetmiş beş. beşe böldüğümde burada değerimiz on beş gelmiş oldu. Aritmetik ortalamamız on beş, iki sayı ekliyorsun ve aritmetik ortalaman değişmiyor. Demek ki onların toplamları da otuz olmalıdır. O iki sayının toplamı da kesinlikle otuz olmalı. Peki medyanı ise artıyormuş. Medyanın da arttığını söylüyor. Yani ortanca teriminin ise arttığından bahsediyor. Peki artıyorsa o zaman şu aralıkta bir yere gelmelidir. Ve A artı B'de otuz ise bu sayıları on beş on beş almış olsaydım, evet medyanım on beş olurdu ve artmış olurdu. Ama on beş on beş alamazsınız. Ne alabilirsiniz? on dört on altı alabilirsiniz. Çünkü eşit olmayacağını, farklı olacağını söylemişti. on dört on altı aldığınızda alabileceğiniz medyanın en büyük değerini almış olursunuz. Bundan daha büyüğünü bulamazsınız. Ve cevabımız ne gelmiş olur? Ceyhan. on altıncı soruya geldik. Bakın yeni nesil, yeni nesil, yeni nesil diyoruz ama Ö S Y M her yıl yeni nesil T Y T'sinde bile standart, yani normalde çözebileceğimiz problem sorularından da soruyor. Bu soru sayısı bir ve iki veya üç, bunun üzerine çıkmıyor. Ama kesinlikle bunlar da olacaktır arkadaşlar. Ben standart soru ya da normal soru görmeyeceğim diye bir beklenti içerisinde olmayın. Ve Ö S Y M için önemli olan şey burada sorunun birazcık daha uzun olması ve sizin zamanınızı alması. Şimdi bir eğitim kurumunun online olarak açtığı mat A ve mat B dersleriyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bu derslere sadece eşit ağırlık ve sayısal grubu öğrencileri katılabilmektedir. Mat A dersine katılan sayısal öğrencilerin sayısı, mat B dersine katılan sayısal öğrencilerin sayısının üç katıdır. Yani mat B'ye katılan sayısal öğrenciler X ise mat A'ya katılanlar üç X olacaktır. Sayısal bunlarda. Şimdi mat B dersine katılan eşit ağırlık öğrencilerin sayısı mat A dersine katılan eşit ağırlık öğrencilerin sayısında dört katıdır. A ise dört A'dır.
Mat A ve Mat B dersine katılan öğrenci sayıları da birbirlerine eşittir. Yani burada Mat A'ya katılan sayısı öğrenci üç x taneydi. Burada A tane topladığınızda bununla bunu topladığınızda birbirlerine eşit olacaklar. Peki Mat B dersine eşit ağırlıktan seksen öğrenci katıldığına göre e, dört A dediğimiz şey seksenmiş zaten. O zaman burası da ne geldi? yirmi. Dedik ki Mat A'ya katılan eşit ağırlık yirmi kişi. Mat A'ya katılan sayısal üç x kişi. yirmi artı üç x eşit olmalıdır seksen artı x'e. Bu durumda altmış eşittir iki x geldi. X değerimiz de ne oldu arkadaşlar? otuz olmuş oldu. Şimdi siz x'in otuz olduğunu biliyorsunuz. Yani doksan tane Mat A'ya otuz tane Mat B'ye katılan öğrenci var. Bize ne soruyor? Mat A dersine sayısaldan katılan kaç öğrenci vardır demiş. doksan olarak bulmuş olduk. Evet, on yedinci soruya geldik arkadaşlar. on yedinci soru da aslında bizim için klasik bir soru. Elinde bulunan altmış adet avokadoyu küçük ve büyük olarak iki gruba ayıran pazarcı, küçük boy avokadoları üç T L'den, büyük boy avokadoları beş T L'den satmıştır. Bu pazarcı elindeki avokadoların dört tanesini on sekiz liradan satmış. Bu durumda altmış tanesini on beş katı olduğu için on sekiz çarpı on beş yani iki yüz kırk T L'den satmış olur. Ve sonucunda yirmi T L daha fazla gelir elde ediyor. O zaman aslında eline geçen para iki yüz yirmi T L'dir normal koşullarda üç ve beş olarak sattığında. Şıklardan gidebilirsiniz. Bu pazarcının sattığı büyük boy avokado sayısı kaçtır? Atıyorum büyük boy yirmi tane olsaydı o zaman küçük boydan kırk tane olurdu. kırk çarpı üç yüz yirmi, yirmi çarpı beş yüz, iki yüz yirmi, yirmiyi hemen elde etmiş oldum. Diğer şıkları da denerdik eğer doğru çıkmamış olsaydı. Evet, on sekizinci sorumuza geldik. on sekizinci sorumuz birazcık daha standart sorunun dışına çıkıyoruz ağır ağır. A ve B kanallarına verilen reklamlar için uygulanan ücretlendirme aşağıda verilmiştir. A kanalında ilk elli reklamın her birinin ücreti bir nokta sıfır beş, elli reklamdan sonraki her bir reklamın ücreti de bir virgül kırk beş. En az yetmiş reklam verebilen B kanalında bir reklam ücreti bir virgül on beş. Özkan A ve B kanallarına eşit sayıda reklam vermiş ve toplam iki yüz kırk T L para ödemiştir. Buna göre Özkan A kanalında kaç tane reklam vermiştir? Şimdi denklemini kurmak aslında kolay. Sonuçta elli reklamdan veya yetmiş reklamdan fazla olduğundan eminiz aslında. Şıklar da bize bunu gösteriyor ve bunu da zaten yetmişten fazla vereceksin. Diyorum ki ilk elli reklamımı verdim. elliden fazla x kadar daha reklam verelim. elli çarpı bir virgül sıfır beş İlk elli reklamda bu kadar veriyorum. Sonraki X reklamın her birinde de bir virgül kırk beş. Bakın değerler çok cins. Yani zamanınızı ölümüne yiyebilecek soru. Şimdi devam ediyorum. Topladım. B kanalındaki her bir reklam ücreti de bir virgül on beştir demiş. Şimdi her bir reklam ücreti bir virgül on beş ise eşit sayıda da reklam verdiğime göre demek ki burada da elli artı x kadar vermişim. elli artı x ile bir virgül on beşi çarptığımda sonucum iki yüz kırk olacak. Bu işlemleri görünce birçoğumuz da kaçacaktır. Şimdi burada ne yapacağım? elli çarpı bir virgül on beş artı x çarpı bir virgül on beş. Ne yapıyorum? elliler bakın ortak sizin için. elli parantezini alıyorum. bir virgül sıfır beş ile bir virgül on beşi topladığınızda bir, iki virgül ne gelmiş olacak arkadaşlar burada? iki virgül üç gelmiş olacak. bir virgül kırk beş ve bir virgül on beş buraya baktığınızda x parantezine aldığınızda ikisini topladığınızda iki nokta altı gelmiş olacak. Bunun sonucu da iki yüz kırkmış. Peki bu durumda elli çarpı iki virgül üç ifadesi ne getirecektir bize? Bu arada iki nokta üç değil iki nokta iki olması lazım. İşlem hatası yapmışım. İkisini çarptığımızda da bu yirmi iki bölü on olduğu için çarpmak daha kolaydır. yüz on gelmiş oldu. yüz on artı x çarpı yirmi altı bölü on. Bu ifade iki yüz kırktır. Atıyorum karşıya yüz otuz. yirmi altı bölü on çarpı x eşittir. Bizim için yüz otuz gelmiş oldu. Gerekli sadeleştirmelerimi yapıyorum. on üç, beş. Bununla bunu sadeleştirdim. on. beş ile onu çarptım. elli. X ne geldi arkadaşlar? elli. Ama size x'i sormuyor. Neyi soruyor? Toplam reklam sayısını. elli artı x'ten yüz tane reklam A'dan, yüz tane reklam B'den bize A kanalında ne kadar reklam verdiğini sormuş. yüz olarak hesaplamış oldum. Evet, soruyu bu şekilde çözmüş olduk. Yine şıklardan gidebilirdiniz arkadaşlar. Şıklardan giderek de bu soruyu çözebilirdiniz. Ne yapacaktınız? Burada en kolay şıkkı seçmeniz lazım genellikle. Mesela yüzden başlarım ki sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim ve sorunun cevabı da yüz şansımıza. yüz ile başlarsam o zaman A elli çarpı bir virgül sıfır beş, elli çarpı bir virgül kırk beş hesaplaması kolaydır. yüz çarpı bir nokta on beş hesapladınız, hesapladınız ve hesapladınız, toplamda iki yüz kırk gelecek. Cevabı yüz bulmuş olacaksınız. Olmazsa doksanı deneyeceksiniz, sekseni deneyeceksiniz. on dokuzuncu soru. on dokuzuncu soruda inşallah anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir soruda. Çünkü çok net bir soru değil gibi geldi bana ama yine de yazdım. Anlatmak istediğim şeyi daha iyi görün aslında burada. Bir araç saatte yüz kilometre bölü saat sabit hızla A noktasından yola çıktığında aracın gösterge paneli şekil birdeki gibidir. Yani gidebileceği yol beş yüz kilometre.
Ortalama yakıt tüketimi yüz kilometrede beş litre. Ve yüz kilometre hızla gittiğinde böyle oluyor. Demek istediğimiz bu. Yani gidebileceği yol beş yüz kilometre. Şimdi o zaman beş yüz kilometre ise her yüz kilometrede de beş litre yakıt yakıyorsa bu aracın deposunda yirmi beş litre benzin vardır ya da yakıt vardır A noktasındayken. Devam edelim. A noktasından B noktasına doğru hareketleniyorum. Bir süre gidiyorum, B'ye varıyorum. Ve gittikten sonra B noktasında da beş litre daha benzin alıyorum. Yakıt alıyorum. Şimdi bu durumda B noktasında aldıktan sonra eğer seksen kilometre sabit hızla yoluna devam ederse gösterge paneli şekil ikideki gibi oluyor. Yani iki yüz elli kilometre kaldığını gösteriyor. Ama bu sefer yüz kilometrede dört litre yakıyorsun. yüz kilometrede dört ise iki yüz kilometrede sekiz, elli kilometrede de iki yapar. Toplamda on litre benzin kaldığını gösterir aslında bize burada. Ama ben beş litre benzin almıştım durup da. O beş litre benzini aldığım için beş litre benzinim kalmıştır aslında B noktasına geldiğimde. Bu durumda A'dan B'ye gelene kadar yirmi litre benzin harcamışım. Bu benim ne işime yarayacak? yirmi litre benzin olduğu için bakın beş litre benzin yüz kilometre. yirmi litre benzin ne yapar sizin için? dört yüz kilometre yol yapar. Peki sonra bize ne soruyor? Buna göre bu araç A noktasından B'ye doğru yola çıktığında ilk bir saat yüz kilometre bölü saat hızla gidip bir saat yüzle gitsem yüz kilometre gitmiş oldum ve beş litre benzin harcamış oldum. Geriye üç yüz kilometrelik bir yol kalmış oldu. Bu yolu da seksenle gitmemi istiyor. B noktasına varmamı istiyor. Kaç litre yakıt yakar? Peki her yüz kilometrede dört litre yaktığına göre seksenle gittiğinde bu durumda on iki litre de burada yakmış olacaktır. Toplamda A'dan B'ye varmak için de on yedi litre benzin kullanmış olacaktır. Evet, bugünkü son sorumuz bu da yirminci soru, orijinal soru. Yani çok fazla matematik kullanmayacağınız ama birazcık mantık kullanacağınız bir soru olacaktır. Mutlaka böyle bir soru olacak ve bekliyoruz da. Şimdi bakalım, sütunları soldan sağa doğru artan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz nolu kutularla numaralandırılmış şekildeki dokuz kutudan oluşan tablonun herhangi beş bölmesi kırmızıya boyanıyor. Boyama yapıldıktan sonra kutulardan bir numaralı kutuya hemen sağındaki kırmızı kutu sayısı, dokuz numaralı kutuya hemen solundaki kırmızı kutu sayısı, diğer kutuların her birine ise hemen solundaki ve hemen sağındaki kırmızı kutuların toplam sayısı yazılıyor. Bu tarz okumalarda çok bir şey anlamayabiliriz ama örnekleri inceleyerek anlayacağız bunu. Bakın bir hemen sağında bir tane olduğu için bir yazdık. Buna baktığınızda ne sağında ne solunda var. O yüzden sıfır tane. ikiye baktığınızda solunda ve sağında hemen var. bir, bir, iki tane. Ama hemen sağ hemen soluna dikkat edin. Bakın buna baktığınızda hemen sağında bir tane, hemen solunda ise yok. O yüzden bir. Bunda da aynı olay geçerli. Buraya baktığımızda aynı olay geçerli. Bu şekilde devam ediyor.
Bu durumda aşağıdaki tabloda beş kutu kırmızıya boyandıktan ve kutulara sayılar yazıldıktan sonra tablodaki tüm kutular boyanmamış gibi gözüküyor. Ama sayıları biliyoruz. Buna göre kırmızıya boyanmış kutuların sütun numaraları toplamı kaçtır demiş. E şimdi sıfırsa o zaman burasının boyalı olmadığını biliyorum. Burada boya yok. Buraya çarpı atabilirsiniz. Şimdi burada boya yoksa ve sağında ve solunda iki tane olduğunu söylemiş. Yani şurası iki yazdığı için burası ve burası mutlaka boyalı olmalıdır. Peki burada bir yazıyor. Bunun burası boyalı olmadığına göre burası boyalı olmak zorundadır. Bu birin burası boyalı, demek ki burası boyalı değil. ikinin bu tarafı boyalı olduğu için bu tarafı boyalı olmak zorundadır. Sıfırın ne sağında ne solunda olmalı. ikiye baktığımda solunda bir tane, sağında bir tane olmalıdır. Boyadım. Ve burayı da tamamladık. Sıfıra baktım ne sağında ne solunda olacaktır. Birinde bu tarafta var. Bütün boyaları bulmuş olduk. Nereyi boyamış olduk? biri, iki kafamızı karıştı, burası boyasız demiştik. üçü boyadık, dördü boyadık, altıyı ve sekizi boyadık. on, on sekiz, yirmi iki, on, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki toplamda olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.